Evet, şöyle My Buddy'ye başlayalım. Allah Allah. Ne oluyor ya? Ayarı yok mu? Yok. Telefon nerede? Oo. Clean body. Tabii ki de. Silelim hemen. Uyumaya gidiyoruz. Çok ani bir başlangıç oldu. Hepinize merhaba zenci götlerim. Bugün My Buddy Itch nokta io horror oyununu oynuyoruz. <sighs> Nereye geldik lan? Allah. Bismillah. Bismillah. Galiba geliyor. Lan yürüyemiyor. Lan ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Buddy? Hayır. Neyse. Üç tane sonu varmış zaten. Birinci, üçüncü sonu yaptık biz. Clean body. Nerede yıkanıyor? Aha. Go sleep. Uyumaya gidelim. Kapımızı da kapatalım da body akşamleyin gelmesin. Evet. Gene uykumuzdayız. Başka sona ulaşmaya çalışacağım. Yüzüne bak lan. Ha, Buddy iyi misin? Buddy? Gel bakalım. Gene aynı yere koy diyor. Koyalım. Heh. Yemeğimizden yiyelim. Sol üstte görevler geliyor da onlardan bakıyorum ben de. Buddy? Buddy nerede? Buddy. Oğlum deliğe mi düştün lan? Allah Allah. Allah!
Lan. Çabuk çabuk. Ne oluyor? Ben git gidebilir miyim? Oh, devam edebiliriz. Ee, ben biraz araştırma yaptım. Spoiler yedim de biraz. Neyse siz yemezsiniz zaten. Bu sonu diğerini çok değişik bir sonmuş zaten, aklıma gelmezdi benim. Ya düşündüm de. Şimdi body'yi yıkayacağız değil mi? Body'yi yıkamıyoruz. Body'yi tuvalete atıyoruz. Evet, tuvalete attık. Sonra uyuyoruz. Evet. Yani ben anlam veremedim ama. Neyse. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka iç iyi oyunlar da çekiyorum. Yani takipte kalın arkadaşlar. Böyle olmaz.